Az önce söyledim. Bir buçuk milyon öğrenciden sekiz nokta dört milyon öğrenciye çıkmışız. O zaman yüz yetmiş bin kapasitemiz varmış. Çıkmışız bir milyon yüz bine. Ama yetmiyor. Hala da yapılanlar devam ediyor. Eğer pandemi olmasaydı bu inşaatı devam eden yurtlarda bitmiş olacaktı. Pandemi onu da olumsuz etkiledi. Buna rağmen şu anda bir milyon üzerindeki yatak kapasitesiyle dünyada bir numarayız. Başka ülkede böyle bir kapasite yok. Bu bir. İkincisi, eskiden en az altı yatak vardı odalarda. Biz bunu üç yatağa, bilemedin dört yatağa, hatta iki yatağa düşürdük. Otel konforuna dönüştürdük. Bu da tabii ki kapasiteyi biraz düşürdü ama konforu arttırdı. Ev, odalarınızda ayrı tuvaletiniz, duş yeriniz, çalışma masanız, dolaplarınız, bunlar gerekiyordu. Ben bunu İsveç'te görünce gıpta etmiştim ve burada da elhamdülillah bunu başardık. Onlara da hemen hızlı hareket ederek devlet misafirhaneleri, kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz, belediyelerimiz hızlı bir şekilde yer ayarlayarak herkese geçici barınmayı sağladılar. Değer miydi bu gürültüleri çıkarmaya? Elbette değmezdi. Önemli olan sorunun parçası olmak değil, sorunun çözümü olmaktır. Günlerce konuşabiliriz. Kayıkçı kavgasını yapabiliriz. Ama bunun sizlere bir faydası yok. Siz çözüm bekliyorsunuz. İşte hayatınız boyunca, yirmi yıl boyunca Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hep çözüm odaklı çalıştık. Sorunun parçası olmadık, çözümün paydaşı olduk. Sorunları torunlara havale etmedik.
Hediye takdimi için değerli iş insanı Sayın Aydın Doğan Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Aile fotoğrafı için değerli protokol üyelerini sahneye davet ediyorum.
Vermeleri lazım.
Arkadaşlar, ön safta olanlar.